Hemen basın toplantılarını verelim çünkü önemli bir haber var biliyorsunuz.
Bu maçın ne kadar önemli olduğunu oyuncularıma ben bunu çok önceden hem futbolculuk hem antrenörlük hayatımda yaşayan birisi olarak hafta başından beri onlara anlatmaya çalıştım. Antrenmanın ilk gününde oyuncularıma şunu söyledim. Biz on bir kişi başlayıp maçı on bir kişi tamamlamak zorundayız. Burada bugünkü maçta bizim her maç olduğu gibi bir oyun gücümüz var, bir planımız var. Biz bugün sahaya kendi işimizi yapmak için çıktık. Bu işimizi yaparken de rasyonel davranmalıyız. Akılcı, akla dayanan, sabırlı kendi işimizi yaparak kendi futbolumuzu oynamak için sahaya çıktık. Zaman zaman ikinci bölgede karşıladık. Zaman zaman üçüncü bölgede rakibe baskılar yaparak kendi işimizi en iyi şekilde bugün yapmaya çalışmak için oyuncularım elinden geleni yaptılar. Söylediğim görevleri taktik anlamda, oyun disiplini anlamda herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Sonuçta dört beş tane pozisyonumuz var. Rakibinde iki tane ya da üç tane bir pozisyonu var veya altı yedi de olabilir bizimkiler. Şimdi istatistikleri almadım yanıma, unutmuşum odamda. Onun için sonuçta bugün bizi burada destekleyen muhteşem Fenerbahçe taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bize inanarak, güvenerek son maçlarda stadımızı, tribünleri dolduruyorlar. Bu galibiyeti muhteşem Fenerbahçe, büyük Fenerbahçe taraftarlarına armağan ediyorum. Bu galibiyetimizden dolayı da oyuncularıma çok çok teşekkür ediyorum.
İrfan Bey.
Attığımız bizim ilk gol, e, geldiğimiz günden beri ceza sahasında çoğalmalar, oraya e, oyuncularımın hızlı bir şekilde girmesi, dışarıda e, bekleyen oyuncuyu topla boş oyuncuyu bulup buluşturmak ve e, bunları biz hatta antrenmanda görüntüler de var. Bu attığımız gollerin birçoğunu gerçekten e, çalışarak, e, oyuncuların da bunu istekli bir şekilde antrenmanlarda yerine getirerek gerçekleştiriyorlar. Böyle goller olduğu zaman biz de çok mutlu oluyoruz teknik ekip olarak. Vermiş olduğumuz bir emeğimizin karşılığını almış oluyoruz. Bu da bizi ayrıca çok mutlu ediyor. Oyuncularımla hepsiyle, yerlisi, yabancısı, oynayan, oynamayan, e, gerçekten aramızda çok güzel bir bağ var. Çok güzel bir iletişim var. Hepimiz birbirimize e, çok çok e, önemli e, bir saygı duyuyoruz. Ben hepsine saygı duyuyorum. Onlar da bana saygı duyuyorlar. Hem futbolculuk hayatımdan bu kulüpte uzun yıllar futbol oynadığımı biliyorlar. Antrenör olarak da yaptığımız çalışmalarla e, kim hak ediyorsa onu oynatmaya çalışıyoruz. Takım içinde çok önemli bir adaletimiz var. Onlar da bunu biliyorlar. Çok net bir insanım. Her şeyi herkes her zaman bütün oyuncularımla çok net konuşabiliyorum. Oynayan, oynamayan hepsiyle tek tek konuşuyorum. Onlar da buna saygı gösteriyorlar. Zaten bu, böyle bir saygı olduğu zaman başarı da kendiliğinden geliyor. Onun için e, oyuncularımın Bana göstermiş oldukları saygıdan dolayı onlara çok teşekkür ederim. Oynadığımız bütün maçların analizlerini yapıyoruz biz ekibimizle beraber. Baktım yani bizim takımı ne lazım, ne yapmam lazım? Bazı oyuncuları yan yana yapıştırmam lazım. Bunları e, tespit ettik ekibimle beraber. Ben her zaman takım oyunu oynayan, beraber mücadele eden, hücumda ve savunmada birlikte hareket etmeye çalışan oyuncu grubundan yanayım.
Y lo que ha pasado eh, en el campo
Sahada neler olmuş, e, oyunlar neler, onları gördüm şimdi.
ha sido un partido muy igualado.
Gayet dengeli bir maç oldu.
Ellos han tenido una pegada o han sido más efectivos.
Onlar biraz daha e, yapışık oynadılar, biraz daha etkili oldular. İki sefer e, onlar kontradan geldiler. Bir tanesi e, bir kornerdendi ve e, goldü.
Y el, y el gol. Y el gol. La segunda parte han llegado una vez y han marcado otro gol.
İkinci yarıda bir kere geldiler ve gol attılar. Biz geriden oyun çıkışında gayet güzel yaptık diye düşünüyorum. E, gerçekten karakterimizi gösterdik.
Nos ha...
Bence ikinci yarıda da daha fazla ileride baskı yapabiliyorduk. iki üç tane de e, fırsat yakaladık. İkinci yarıda e, geldiğinde yine Fenerbahçe golle buluştu. Bence e, iki taraf için de gayet dengeli bir maç oldu. Öyle çok e, bir tarafın üstün olduğu bir maç değildi bence. Gerçekten yani sonuç dışarısında e, düşünecek olursak iki takım gayet dengeli, birbirine benzer seviyedeydi. Şunu e, aklımızda canlandırmamız gerekiyor ki ben gelmeden önce de ben geldikten sonra da bu sezon kulüp için zor bir sezon.
El ejemplo, por ejemplo, tienes ahora mismo que cambiaran también de presidente.
Şu anda örnek olarak da zaten e, başkanın değişikliğini de görebiliriz. Benim için önemli değil e, bir sonraki başkan kim olur. Çünkü e, benim aslında işim belli. Önümüzdeki altı maçı ben kazanmaya çalışacağım tabii ki. E, tabii yani e, gelecek olan e, önümüzde göreceğimiz şeylerde belki hoşumuza giden şeyler olabilir, hoşuna gitmeyen şeyler olabilir. E, fakat bizim kendi stilimiz belli. Nasıl oynamak istediğimiz belli. Ee, ve ne tarz oyunculara ihtiyacımız olabileceği, daha iyi veya daha kötü değil, farklı özellikleri olan oyunculara ihtiyacımız olabileceği belli.
Y
Genel olarak projeyle ilgili bir şey ama benim e, gördüğüm şey burada, burada derken bahsettiğim şey Galatasaray değil, genel olarak burada gördüğüm şey, genelde bir sonraki maçı kazanmak ötesinde bir proje olmuyor.
entonces yo estoy encantado de estar aquí.
E, ben burada olmaktan çok memnunum. Kaygılanmıyorum dememin sebebi de şu, bana kalmış bir şey değil, benim yapabileceğim bir şey yok, benim işim belli. Eğer burada üç tane maç kazandığınızda herkes memnun oluyorsa, ondan sonra bir maç kaybettiğinizde memnun olmuyorsa ve bunun sonucunda bir değişikliğe gidiliyorsa o projeyle ilgili bir şey.
Yo en una...
Çok büyük bazı hocalar ilk geldikleri zamanlarda belki yıllar boyunca e, zamana ihtiyaç duydular. Bir şeyler kazanamadılar ilk başta.
Los han mantenido al final, los han mantenido porque creían en ellos.
Onlara inanıldığı için onlarla devam ettiler. Eğer hani projeye inanç yoksa eğer onunla ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Eğer proje bir sonraki maçı kazanmaksa biz bir sonrakini ve bir sonrakini ve bir sonrakini kazanmaya çalışacağız. Yapabileceğimiz şey bu kadar.
Evet, Fenerbahçe takımı, takım otobüsü Samandıra'ya ulaştı. Ee, dört yüz beş yüz civarında muhabir arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre sarı lacivertli taraftar hatta gittikçe artıyor diye not düşmüşler. Ee, Fenerbahçe takım otobüsünü işte bu şekilde meşalelerle karşılıyor. Samandıra'da derbi galibiyetini Kadıköy'de de e, Ülker Stadyumunda da coşkuyla kutlamıştı sarı lacivertliler. E, şu anda da Fenerbahçe takım otobüsü taraftarların arasında sevgi gösterileri içinde bu şekilde Samandıra'ya geldi ama bayağı da sürmüş ya ulaşması. E, saat on ikiyi geçti. Fenerbahçe e, bu galibiyetle ikinci sıraya da yerleşti. Tabii bir yandan da hani Şampiyonlar Ligi biletinin öneleme oynama şansının da bir ucundan da yakalamış oldular. Uzun süre sonra da e, Konyaspor'u ikinci ligdeki yerinden etmiş oldu. Tabii önümüzdeki hafta e, Fenerbahçe Göztepe'yi konuk edecek. Yine Kadıköy'de o maç. E, Konya'da Gaziantep değil mi? Yanlış söylemiyorum. Gaziantep olması lazım. Evet. Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacak önümüzdeki hafta. Şimdi,
Ondan sonraki hafta önemli. Ligin derbisi Beşiktaş Fenerbahçe.
şimdi yani önümüzdeki o iki hafta sonra.
E tamam ama çok önemli bir maç.
Tabii, tabii. Şimdi bir yandan ekranda bu görüntüler kalsın. Diğer yandan da hocamı da verelim ekrana. Ee, sevgili Hüseyin. Gelelim hocam dünden beri e, gündeme getirdiğiniz sizin ya bak küçük dilinizi yutacaksınız dediğiniz hakem camiasındaki olaya.